Boyutları aşağıda verilen dikdörtgen biçiminde fayanslar kullanılarak bir banyonun kare şeklindeki duvarı boşluk kalmayacak biçimde döşenecektir. Bu iş için en az kaç fayans gereklidir diyor. Şimdi görseldeki duvarı sağ tarafa hazırladım. Dolayısıyla şimdi orada ve orada bulunan 16 ve 12'lik fayansları yazalım. Evet, uzun kenarı 16, kısa kenarı 12. Yine benzer şekilde 16, 12, 12 diye yukarı doğru çıkıyor. Evet, sağ üst köşeyi de yazalım. 12 ve burası da 16 olacaktır. Sol köşeye gelelim. Burası 16, burası 12. Sol üst köşeye gelelim. Burası yine 12 ve burası da 16. Evet, kare şeklindeki duvarı diyor. Kare şeklindeki duvar dediği zaman bu kenarla bu kenar, bu dört kenarda birbirine ne olacaktır? Eşit olacaktır. Şimdi kenarlardan biri 12'nin katı, kenarlardan diğeri de 16'nın katı. O halde 12'nin katıyla 16'nın katının birbirine eşit olması lazım. O halde burada ortak kattan bahsedebiliriz. En az kaç fayans dediği için de ortak katların en küçüğünü buluruz. Hem 12'nin hem de 16'nın. Evet. Bunu pratik olarak asal çarpan algoritmasını aynı anda ayırarak daha pratik bulabiliriz. Evet, 2'ye böldük. 14. 2'ye böldük, pardon, 6 olacak. Evet. 2'ye böldük. 2'ye böldük. 12'yi 2'ye böldük. 6. 12, 16'yı 2'ye böldük. 8. Tekrar 2'ye böldük. 3, 4. Tekrar 2'ye böldük. 2. 3'ü aşağı indirdik. Bölünmedi. Tekrar 2'ye böldük. 1. 3'ü aşağı indirdik. Tekrar 3'e böldük. 1. Bu durumda 12 ve 16'nın ortak katı, ortak katlarının en küçüğü EKOK, OKEK ya da yeni adıyla EKOK diyebiliriz. EKOK. En küçük ortak kat ya da ortak katların en küçüğü. Evet. 2 üzeri 4 çarpı 3. 2 üzeri 4, 4 tane 2'nin çarpımı ve bir de 3 ile çarpacağız. 4 tane 2'nin çarpımı 16. 16 ile de 3'ü çarpınca 48'i bulmuş oluyoruz. Şimdi bu 48 duvarın bir kenarı. 48, 48. Acaba bu duvara kaç adet fayans gerekir döşemek için. Bunun en pratik yolu fayans sayısı eşittir duvarın alanı bölü bir fayansın alanı. Bir fayansın alanı şeklinde pratik olarak yapabiliriz. O halde duvarın alanı 48 çarpı 48, fayansın alanı da 12 çarpı 12 çarpı 16. 48 ile 12 sadeleşirse 4 gelir. 48 ile 16 sadeleşirse 3 gelir. O halde 4 kere 3 12 adet fayans kullanılmış olur. Dolayısıyla doğru cevap Bursa'dır.